Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü eğitim videomuzda sizlere çok güzel bir al sat stratejisi anlatacağım. Bu stratejiyi kripto paralarda, hisse senetlerinde ve forex gibi farklı paritelerde de kullanabilirsiniz. Anlatmış olduğum strateji, stratejiyi vadeli işlemlerde işlem yapıyorsanız yine aynı şekilde orada da hem long yönünde hem short yönünde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu stratejiyi her grafik periyodunda çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. İsterseniz beş dakikalık, isterseniz on beş dakikalık, isterseniz günlük, isterseniz de dört saatlik grafiklerde çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Önemli olan püf noktalarını iyi anlayabilmek. Bu stratejimiz bir olasılık stratejisidir. Yani olası fiyat hareketlerini tahmin etme ve onun üzerinde hangi yöndeysek o yöne dayalı bir işlem açma stratejisi diyebiliriz. İndikatörümüzün adı da zaten olasılık konisi. Bu stratejiyi kullanırken iki tane indikatör kullanacağız. Kullanmış olduğumuz indikatörlerin girdi ayarlarını değiştirmeyeceğiz. Varsayılan ayarları, ayarlarını kullanarak maksimum kar oranını hedeflemiş olacağız arkadaşlar. Anlatmış olduğum eğitim videolarından faydalanıyorsanız ve bu eğitim videolarının devamının gelmesini istiyorsanız da eğitim videolarımızı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Ben de sizlere her gün farklı farklı al sat stratejileri anlatmama olanak sağlayacaktır sizin beğenileriniz arkadaşlar. Lafı çok fazla uzatmadan izninizle eğitim videomuza geçiyorum. Her zaman söylemiş olduğum gibi anlatmış olduğum eğitim videosunda hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Lütfen bunları baz alarak birebir işlem yapmayınız. Büyük zararlar elde edebilirsiniz. İzninizle eğitim videomuza artık geçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar karşımızda bir kripto para birimi olan Matic U S D T'nin grafiği açık bir altcoin. Grafik periyodum bir saatlik grafik periyotlarındayım. Söylemiş olduğum gibi her periyotta, her zaman aralığında çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ben bir saatlik periyotlar üzerinde göstereceğim. Mumlarımız normal mum grafiği, herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Sabit mumlarda kullanıyorum. Göstergeler kısmına geldiğimiz zaman sizler için daha önceden favorilerime eklediğim iki tane indikatörümüz bizi karşılıyor. Biri Probability Cones, yani olasılık konileri. Buradaki yayıncının indikatörünü açıyoruz ve diğeri de R S I artı, yine de yine aynı şekilde buradaki yayıncının indikatörünü açıyoruz arkadaşlar. İki indikatöre birer kere tıklamadan önce hemen buradaki olasılık konisinin yanındaki Bunu yayınlayan kişinin grafiğin e, indikatör sekmesine geliyorum arkadaşlar. Öncelikle şurada görmüş olduğunuz gibi burada mevcut koniler var. Yani mevcut fiyat hareketini tahmin etmesi yönünde belli bir mumdan sonrasını hesaplayan koniler var. Bu koniler arkadaşlar, ilk konimiz yüzde altmış sekiz sapmayla veriyor. İkinci konimiz yüzde doksan beş, üçüncü konimiz ise yüzde doksan dokuz nokta yedi sapmayla bize buradaki istatistikleri veriyor. Ben bunu okudum, iyi bir şekilde anladım, nasıl kullanmamız gerekiyor hakkında bilgilere sahip oldum. Bu indikatörü arkadaşlar bir momentum indikatörü ile bunu teyit etmemiz gerekiyor. Çünkü olasılık olduğu zaman, fiyat sapmaları olduğu zaman momentum üzerinden aşırı alım ve aşırı satım bölgelerini belirlememiz gerekiyor. O yüzden de R S I'yi açtım. Şimdi ekranımı büyütüyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar R S I indikatörümü açtım. Arkasından da buradaki koniler indikatörümü açtım. Olasılık konisi indikatörümü açtım. Şimdi burada da görmüş olduğunuz gibi görmüş olduğunuz gibi Miami indikatörümüzde trend direnç bölgelerimiz ve trend destek bölgelerimizi bizlere veriyor indikatörümüz. Yine aynı şekilde Hermes Money Concept indikatörümüzde ise market kırılımlarını, bunlar bizim için çok önemlidir. Market kırılımlarını çok iyi bir şekilde görüyoruz ve likitasyon bölgelerini buy side ve sell side bölgeleri olarak görüyoruz. Yurt dışında çok yüksek miktarlara beş yüz dolara satan var, iki bin dolara satan var, üç yüz elli dört yüz dolara satan şekilde birçok kullanıcı mevcut arkadaşlar. Tabii ben de ufak ve cüzi miktarda bu indikatörü satıyorum. İndikatörle ilgilenmek isteyen arkadaşlara, detaylı bir şekilde videosunu izlemek isteyen arkadaşlarımız videonun açıklamalar kısmında indikatörün detaylı bir şekilde anlatım videosu mevcuttur. İlgilenen arkadaşlar da Telegram kanalımıza gelerek bizimle iletişime geçebilirler. Görmüş olduğunuz gibi fiyatlarımızda market çizimleri mevcuttur. Market kırılımı altında fiyatlarımızda bir kapanış geldiğinde fiyatların düşüş yönünde olduğunu öngörüyoruz. Yine aynı şekilde fiyatlarımızın veya da destek bölgelerimizin üzerinde bir kapanışlar geldiğinde fiyatların yukarı yönlü yükselme ihtimalini değerlendiriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi destek bölgelerimizin çok iyi bir şekilde iğneleme dediğimiz, yani fitil atarak çalıştığını yine aynı şekilde görüyoruz ve market bölgemizin altındaki bir kapanışta destek bölgemize kadar bizleri fiyatla götürebiliyor arkadaşlar. Geçmişe doğru baktığımız zaman yine market bölgelerinden daha net bir bölge göstermek istiyorum sizlere.
Market bölgeleri üzerindeki kapanışlar bizleri her zaman söylemiş olduğum gibi yeni bir oluşuma götürecektir. Yeni bir oluşuma götürürken de fiyatların yükseldiğini, yani ilk direnç noktamıza kadar bizleri götürüyor. Direnç bölgelerimizin üzerindeki bir kapanışlar da her zaman bizi bir sonraki direnç bölgemize kadar taşıyor arkadaşlar. İlgileniyorsanız videonun açıklamalar kısmında hem videonun indikatörlerin detaylı anlatımı var hem de Telegram adresimiz mevcuttur. Teşekkür ederim. Bizlere belli bir mumdan, yani şuradaki mumdan itibaren bizlere bir olasılık hesaplıyor. Bir destek direnç bölgesiymiş gibi, işte fiyatın buraya gelirse bunun üzerinde bir kapanış yaparsa buradaki mavi çizgilere, işte mavinin üzerinde bir kapanış yaparsa kırmızı çizgiye veya yine aynı şekilde ortadaki turuncu bandımız middle bandı, yani fiyatın orta bandı. Bunun altına düşerse fiyatın buraya düşme ihtimalini hep değerlendirmemiz gerekiyor. Yani aslında sürekli bir olasılık üzerine <clears throat> işlemde kalmamızı fayda sağlıyor. Peki bu indikatörü nasıl kullanacağız? Öncelikle arkadaşlar bu indikatörü kullanırken sizlere daha rahat bir şekilde bunu anlatabilmem için benim buradan geri sardırmayı kullanmam gerekiyor. O yüzden ekranımı tekrar küçülttüm ve yeniden oynatmaya aldım. Şimdi yeniden oynatmayı aldıktan sonra arkadaşlar ekranımızı tekrardan büyütelim. Daha net bir şekilde görelim. Şimdi R S I ile bu indikatörü teyit etmemizin amacı fiyatın nerede olduğunu, aşırı alım bölgesinde mi, aşırı satım bölgesinde mi olduğunu teyit etmemiz gerekiyor. Long yönünde bir işleme gireceksek, yani yükselen bir trendde işleme gireceksek bizim R S I'nin elli bölgesinin üzerinde ve mavi şeklini alması gerekiyor. Short yönünde bir işleme gireceksek de R S I'mizin elli bölgesinin altında kırmızı düşen bir trend bölgesini alması gerekiyor. Yine aynı şekilde aşırı alımları mavi, aşırı satımları da kırmızı olarak bizlere gösteriyor. Bunları da teyit etmemiz gerekiyor. Şimdi olasılık konimizi açtığımız zaman herhangi bir işlem yapmıyoruz. Şu anda bir short yönlü bir işlemdeyiz. Bizim için ilk long yönlü işleme girmemiz gerekiyor. İleri sardırmamı oynattıktan sonra görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sürekli konilerin yeri değişiyor. Yani bu sizin kafanızı karıştırmasın. Çünkü her mum attığında şu andaki buradaki mumdan bunu hedef alıyor. Bir sonraki mum da buraya çekecek. Ve buraya çektiği için de buradaki konilerin, çizgilerin yerleri değişecektir. İzliyoruz. R S I, R S I'miz de bu arada arkadaşlar elli bir bölgesine geldi ama rengi hala kırmızı. Bir mum daha atıyorum. Görmüş olduğunuz ve R S I'm görmüş olduğunuz gibi artık bana kırmızıdan yeşile döndü. elli yedi bölgesinde yükselen bir trendin olduğunu ben onayladım bir saatlik periyotta. Şimdi benim ne yapmam gerekiyor? Fiyat elli bir bölgesinin işte fiyat R S I'de al koşuluna ulaştığında elli bölgesinin üzerine kestiğinde, yani şuradaki mum da artık bir al koşulu. Benim bir tane yatay çizgi alıp Şuraya ortalama en yakın bölgem burası. Şu bölgeye bir tane yatay çizgi atmak. Yani take off profit'im benim burası. Ortalama şu anki mevcut fiyattan uzaklığına baktığımız zaman yaklaşık yüzde bir buçuğa yakın bir kar oranı var. Peki ben nerede stop olacağım? Yine aynı şekilde arkadaşlar middle bandımın altında fiyat kapanırsa stop olacağım. Yani o da benim neresi oluyor? Onu da hemen stop çizgimiz olarak da hemen şu bölgeye koyalım. Bunun yanlış oldu, kusura bakmayın. Şu çizginin altında da bir kapanış yaparsa ben stop olacağım. Çünkü bu çizgiler sürekli değişeceği için ben burayı takip edemeyeceğim. Ve fiyatı izliyorum. İzlerken R S I'ye de dikkat etmem gerekiyor arkadaşlar. R S I'yi de izlemem gerekiyor. Baktığımız zaman görmüş olduğunuz gibi benim çizgilerim değişti yerleri ve ben burada karımı aldım. Buradan karı aldık. Şimdi buradan karı aldıktan sonra bizim yapmamız gereken en önemli şey R S I'yi takip etmek. R S I'ye baktığımız zaman R S I'nin aşırı alım bölgesinde olduğunu görüyorum. Biz ne deriz? Fiyat aşırı alım bölgesine geldiği zaman muhtemelen fiyatın düşme ihtimalini değerlendiririz. Şimdi buradaki olasılık konimize baktığımız zaman da ise bizim çizdiğimiz bölgeyi kesti yukarıya yönlü, bir üstteki bölgeye geldi ve burayı kıramadı. Bunun altında bir kapanış yaptı ve aynı sırada ekstra olarak da R S I'de de aşırı alım bölgesine geldi. Yani buradan fiyat her an geri tepebilir. O zaman ne yapıyorum yine aynı şekilde? Bu sefer long yönden karımı aldım. Benim yapmam gereken şey burayı kıramadıysa hemen hemen şu bölgeye bir stop koyuyorum. Görmüş olduğunuz gibi şimdi bunu stop olarak görün. Bunun üzerinde bir kapanış yaparsa ben işlemden çıkacağım. Bunun rengini de şöyle yapalım. Bunu <clears throat> buraya kar al noktası olarak koyalım. Yine tekrardan fiyatın giriş bölgesine kar al noktası olarak getirdim. Bunun rengini de kırmızı yapalım. Bu da bizim stop noktamız. Yani fiyat bunun üzerinde short yönünde hesaplıyoruz. Fiyat bunun üzerinde bir kapanış yaparsa ben stop olacağım. Fiyat buraya gelirse de ben bir kar alacağım. Ortalama şuradan stopa girdiğimizde baktığımız zaman da kar al noktamız yaklaşık arkadaşlar yüzde iki nokta kırk beş, yani yaklaşık yüzde iki buçuk civarında bir kar alma noktamız mevcut. Ne yapıyoruz? Yine fiyatımızı izliyoruz. Ve fiyatımız ileri doğru giderken bakıyorum yine benim yerlerim değişiyor. Görmüş olduğunuz gibi fiyat aşağı yönlü düşmeye devam ediyor. Ve ben buradan karımı zaten aldım. Yani yüzde iki buçukluk karımı almış oldum. Burada şuna çok fazla dikkat etmeniz gerekiyor. Bakın fiyat, e, fiyat olasılığının yerleri değişir. Bu önemli değil. Sizin için önemli olan ilk girdiğiniz, ilk belirlediğiniz çizgiler arkadaşlar. Yani siz çizgileri nerede belirlerseniz sizin işleme orada girmeniz gerekiyor.
Bunun üzerinde bir kapanış yapsaydı yani yaklaşık şurada stop olacaktık. Ama üzerinde bir kapanış yapmadığı için fiyat aşağı yönlü düştüğü için ben buradan stop olmadan karımı aldım. Benim mevcutta çizmiş olduğum çizgilerin yerleri bakın buradaki olasılıkları yani konilere göre çizdiğim zaman middle daha alt tarafa düştü. Ben burada yeşile göre çizmiştim. Yeşil daha alt tarafa kaldı. Benim çizgim yukarıda kaldı tarzında fiyat ilerledi. Zaten bu koniler arkadaşlar bizim çektiğimiz çizgilere göre gidiyor. Hemen hemen yani az önce buradan bir işleme girseydik veya buradaki middle band alsaydık burası bir destek bölgesi olacaktı. Az çok teknik analizle destek ve direnç bölgelerini kendimiz öğrendikten sonra zaten buradan karlı bir şekilde çıkmış olacaktık. Bir diğer husus ise yine söylemiş olduğum gibi elli bölgesinin altında kapanışların yapması daha iyi olacaktır. Şimdi buradaki işlemde ben işte karımı aldım çıktım. Ama buradaki işlem hala kapanmadı. Ne demiştik? Burada dirençten fiyat döndüğü için riski aldık. seksen bölgesinden fiyatın orta band yani elli bölgesinin destek görme ihtimalini değerlendirerek buraya kadar short'a girdik ve short'tan karımızı aldık. Görmüş olduğunuz gibi. Ama aslında short işlem daha yeni başlıyor. Neden daha yeni başlıyor? Çünkü elli bölgesini aşağı yönlü kesmedi. Şimdi elli bölgesini aşağı yönlü kesecek mi bakalım. Ve elli bölgesini görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu bölgede aşağı yönlü kesti. elli bölgesini bu yönde aşağı yönlü kestiğine göre yani benim ne yapmam gerekiyor? Şimdi stop noktamı fiyat buradaysa ya buraya alacağım short yönde baktığımız zaman burada hemen hemen yaklaşık yüzde bir nokta doksan dörtlük bir zarar var. Şimdi benim karıma ne kadar tekabül ediyor buraya baktığımız zaman? Oradan girersek yüzde hemen hemen üç nokta altmış yedi yani elli elli gibi bir durum oluyor. Baktığımız zaman yani yüzde üç buçukluk bir kar oranımız sağlanıyor. O zaman biraz daha stopumu kısarım. Yani şu bölgelere getiririm. Şu bölgeleri biraz direnç olarak görmüş derim. Bakın burada fiyat oyalanmış. E buradan da işleme girerim. Ne yapmış olurum? Take off profitimi de hemen hemen biraz daha şu bölgeye çekerim. Şu bölgeye çekerim. İşte bakın burada fiyat daha önceden destek almış. Burayı direnç olarak görme ihtimali veya bir destek olarak görme ihtimali değerlendiririm. Daha sonra da R S I'me bakarım. elli bölgesinin altına kesiyor ve aşağı yönlü bir düşüşün gelme ihtimalini değerlendiriyorum. Ne yapıyorum? İşte söylemiş olduğum gibi karım yüzde üç nokta altmış yedi oluyor gelirse, zararım da ise yüzde bir buçukluk bir, yani bir nokta otuz üçlük bir zarar oluyor. Şimdi tekrar ileriye doğru sardırıyorum. Detaylı bir şekilde sizlere anlatmak için. Ve fiyatı izliyorum görmüş olduğunuz gibi. Biraz yataya bağladı. Hala benim R S I'm kendini koruyor. Bakın arkadaşlar aşağı yönlü düşüyor.
Ve şu anda gelmedi. Ve geldi. Şimdi bakın. Burada benim kar al noktama fiyat gelmedi. Bura çok önemli. Fiyat burada benim kar al noktama gelmedi. Çünkü niye gelmedi? Az önce buradaki gibi aşırı alım bölgesindeyken aşırı satım bölgesine fiyat düştü. Aşırı satım bölgesine fiyat düştüğü için de benim hemen burada şu mumun kapanışında yüzde iki nokta yirmi yedilik karı alıp işlemden çıkmam gerekiyor. Çünkü aşırı satım bölgesine geldi ve fiyatın buradan bir tepki almasını değerlendirmem gerekiyor ve benim buradan işlemden çıkmam gerekiyor arkadaşlar. O yüzden benim buradan buradaki aşırı satım bölgesini gördükten sonra işlemden çıkarak kendimi daha iyi garantilerim ve buradaki karı da çok rahat bir şekilde alırım. Şimdi burada işlem ararken söylemiş olduğum gibi fiyatın burada görmüş olduğunuz gibi elli bölgesinin üzerinde olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Yine buradaki olasılıkları dikkate almamız gerekiyor. Yani şunları bir silelim. Şöyle geri sardırmamız burada. Şimdi elli bölgesinin üzerinde şurada bir elli bölgesi üzeri mumumuz var. Hatta şöyle tam açalım şurayı. Biraz bu indikatör geç açılıyor. Diğer indikatör gibi değil. Çünkü olasılık hesaplıyor arkadaşlar. Yine bir short yönlü olarak da bakın burada çok güzel bir işlem vermiş. Yine aynı şekilde. Burada yine çok güzel bir işlem vermiş. Bakın şimdi arkadaşlar burada fiyat elli bölgesinin üzerine çıkıyor. Ayrıyetten de buradaki middle'ın üzerinde bir mum kapanışı yapıyor. Şimdi burada middle'ın üzerinde bir mum kapanışı yapmak benim için bir avantaj. Buraya baktığımız zaman burada bir middle üzerinde mum kapanışı yapmış ama elli bölgesinin altında. Burada elli bölgesinin altında bir sonraki muma bakarım. İzlerim. Tamamdır, elli bölgesinin benim için üzerine çıktı. Görmüş olduğunuz gibi. O ne yapmam gerekiyor? Hemen benim stopumu buraya çekmem gerekiyor. Şu bölgeye çekmem gerekiyor. Yani bunun altında bir kapanış yaparsa benim stop olmam gerekiyor. İşte buradaki kar oranına bakarım. sıfır nokta seksen dokuzluk. Hadi bunu yüzde bire çekelim diyelim. Buradaki kar oranımızı şu bölgeye bir nokta yirmi altı yaptık. Sonra tam yüzde bir olarak ayarlarsak idealdir. sıfır nokta doksan altı hemen hemen tam çizgimize çekelim. Kar al noktamızda arkadaşlar şu bölge yapalım. Bu bölge yaptıktan sonra yaklaşık da yüzde ikiye yakın yüzde bir nokta sekizlik, seksen dokuzluk, bir nokta doksanlık da bir yüzdelik kar oranımız var. İleri sardırdığımız zaman buradan hem R S I'mizi takip edeceğiz hem de burada fiyat hareketimizi takip edeceğiz arkadaşlar. Bakalım R S I'miz şu anda bir sıkıntı yaratmadı bizlere ve ben buradan kar alımı, kar alımı çok rahat bir şekilde yaptım. Buradan karımı aldım arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Yani mantık basit. Sadece olasılıkları hesaplıyoruz ve hesapladığımız olasılıklar üzerinden R S I ile bunu destekliyoruz ve bu şekilde de en doğru sonuçlara, en karlı işlemlere girip en karlı işlemlerden çıkmayı hedefliyoruz. Amacımız burada R S I'yi iyi bir şekilde kullanmak. Burada e, olasılık konilerini çok iyi bir şekilde kullanmak ve R S I'nin elli bölgesi üzerinde görmüş olduğunuz gibi mum kapanışları bizim için çok fazla önemli. Yine aynı şekilde buradaki konilerin üzerinde middle band'ın üzerindeki destek direnç bölgelerinin altında mı üzerinde mi işleme girmek için bunu kontrol etmemiz bizler için çok önemli olacaktır tabii ki de. Bu tarzda eğitim videolarının devamının gelmesini istiyorsanız da lütfen eğitim videolarımızı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Sizlerin beğenileri sayesinde ben sizlere her gün yeni farklı içerikler üretiyorum. Arkadaşlar umarım sizler açısından da faydalı olacağını düşünüyorum bu eğitim videomuzun. Benim bu eğitim videosunda anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın, bol kazançlar.